Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sıfatın hani sıfat-ı cari ala men hiye lehu ve sıfat-ı cari ala gayri men hiye lehu olan kısmını okuduktan sonra şimdi sıfatın ne için getirildiğini okuyacağız. Ve faidetuhu, sıfatın yani faidetun na'ti, sıfatın faydası nedir? Taksisul men'uti, mevsufunun taksis edilmesidir. Yani mesela sıfat getirilmeden önce bir iştirak var, ortaklık var orada. Belli mesela racul dediğin zaman her kendisine adam denilene söyleniliyor. Yani salih olsun, gayri salih olsun fark etmiyor. Ama diyor inkâne nekireten, nekire olduğunda böyledir. Eğer o sıfatı getirirse ne oluyor bu sefer? O hani kastedilen umumu ortadan kaldırıp, yani o iştiraki, o ortaklığı ortadan kaldırıp has kılıyor onu. Diyor ve faidetuhu, bu sıfatın faydası taksisul men'uti, mevsufun taksis edilmesidir. İmkâne nekireten, eğer nekire olursa. Mesela ne gibi? Nahvu merartu bi raculin salihin. Salih bir adamın yanından geçtim. Şimdi burada racul lafzı nedir? Men'uttur. Buradaki salih de nedir? Onun naatidir. İşte diyor eğer mevsufumuz ki racul lafzıdır, nekire olursa sıfatımız taksis faydası verir mevsufunda. Yani marartu bi raculin, şimdi sen bi raculin dediğinde salih ve gayri salih olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Ama ne demişsin? Salihin demişsin. Gayri salihler bunun altında, yani ki Arapçada buna ne diyorlar? Talih diyorlar. Salih olmayan kimseye talih diyorlar. Bak zaten söylüyor burada. Fesalihun, buradaki salih na'tun li raculin, raculuna nedir? Sıfattır. Muhassisun lehu, onu has kılıyor, özel kılıyor. Ey rafiun anhu ihtimale şeriketi. Ondan ortaklığı ne yapıyor? O ihtimali, ortaklık ihtimalini kaldırıyor. Aynı şekilde ve faidetu taksisul men'uti in kana nekireten ve tavdihuhu, o mevsufunun ne olması, tavdih açıklamasını da yapıyor. İn kana marifeten, şayet marife olursa eğer mevsufumuz. Nahu ca'e Zeydun, ama hangi Zeyd? El alimu diyorsun. Alim olan Zeyd geldi. Şimdi mesela burada belki bir sürü Zeyd ile isimlenen insan vardır ama el alim dediğin zaman mesela tacir olan Zeyd, ondan sonra başka bir özelliği olan Zeyd bunun altından çıkıyor. Oldu mu? Şimdi bunun dışında diyor bir sıfat türü var.
Bazen sıfat sadece övmek için, bazen sadece yermek için, bazen sadece mesela merhamet edilmesi için zikredilebiliyor. Tevdih ve taksis dışında. Tabi bu konu biraz tartışmaya açık bir konu. Onu açıklayacağım ileride inşallah. Bak ne diyor? وَقَدْ يَكُونُ bazen olur bu, yani sıfatın faydası ve yani faidetun na'tiha. Bu sıfatın faydası ne olur? Limucerredil meth ya da وَقَدْ يَكُونُ na'tu diyelim. O sıfat olur. Limucerredil methi. Sadece ne için olur? Bunu yekunun failine na'te döndürün. Daha güzel olur. Faydatuya döndürmeyelim. Çünkü faydetu müennestir. Oraya döndürmüşüm, yanlış olur. وَقَدْ يَكُونُ bazen sıfat olur. Limucerredil methi. Sadece övmek için getirilir. Ne demek buradaki övmek? Bak zaten şurada söylüyor. Diyor ki ey methul men'uti, mevsufu ne yapıyorsun? Övüyorsun. Ey sena'u aleyhi, ona övgü yapıyorsun. Bir beyanı sıfatı kemalihi. Onun mesela kemaline delalet eden bir sıfatını beyan etmekle onu övüyorsun. Bu da ne zaman olur? Ve zâlike fîmâ izâ teayyene el men'utu, men'ut o mevsuf muayyen olduğunda indel muhatabi, muhatabın yanında bidunin na'ti, sıfat olmaksızın o mevsufumuz muhatabın yanında belli ise sen ne yapabilirsin? O sıfatı meth için getirebilirsin. Mesela şimdi Allah lafzı, Allah bilinen biridir değil mi? Allah. Yani onun varlığına dair hiçbir delil olmasaydı bile ne Allah bilinirdi. Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde bu Ar-Rahmani ve Er-Rahimi sıfattır. Rahmani de sıfattır. Er-Rahimi sıfatun ba'de sıfat. Yani sıfattan sonra sıfattır. İşte buradaki Er-Rahmani ve Er-Rahimi lafızları sadece meth için getirilmiştir. Dolayısıyla Rahman ve Rahim nedir? Na'tani sıfattır lil celaleti, o Allah lafzına li garadil meth lillahi teala. Allah-u Teala'yı övmek için getiriliyor. Oldu mu? İşte diyor ve mislu zalike cemi'u sıfatil bari celle ve ala. Şanı yüce olan Allah-u Teala'nın bütün sıfatları da bunun gibidir. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizde bu Rabbi onun sıfatıdır. Bu da meth için getirilmiştir. Yani Allah lafzına getirilen sıfatlar. Ya da evli mücerredi zemmi, yerme için kullanılıyor bu sefer. Övmenin tam tersi. Evli mücerredi zemmi ya da yerme için getirilir bazen sıfat. Yani eylil men'uti, mevsufu yermek için. Tabi bu ne zaman olur? Yine aynı şekilde ve hâzâ eydan, nasıl ki meth için olandaki gibi اِذَا istagnal men'utu, mevsufumuz zengin kalırsa fi taayyunihi, malum olmasında anin na'ti, sıfattan. Yani oradaki mevsufumuz sıfat olmadan da biliniyorsa. Ne gibi? Eûzu billahi, Allah'a sığınırım. Kimden? Mineşşeytani, şeytandan ki erracimi, kovulmuş.
Şimdi yani Allah'ın rahmetinden kovulmuş. Buradaki eşşeytani mevsuftur, değil mi? Er-racimi onun sıfatıdır. Şimdi bu şeytan lafzı zaten racim olduğu biliniyor ama buradaki zem için getiriliyor. Yani onu daha çok yermek için. Oldu mu? Evet. Bak zaten söylüyor. Ferracimi, buradaki racim lafzı bil hafti mecrur olarak na'tun li şeytanı, şeytanın sıfatıdır. Bimana el mercum, yani kovulan, eyl metrudu kovulandır. Neyden? An rahmetillahi teala, Allahu Teala'nın rahmetinden. Ve vasfu şeytani bizalike, şeytanın bununla vasıflanması leyse li garadi taksisi ve tavdih. Yani orada herhangi bir onu has kılmak için ya da açıklamak için getirilmiyor. Belli mücerredi zemmi. Sadece yermek için getiriliyor. Evet terahhumi, ya da acımak için ya da acındırmak için. Yani mesela acınma talep ediyorsun onunla. Yani eyl alel men'uti mevsufa. Nahvu Allahümme, ey Allah'ım, irham, Allahümme erham abdekel miskine. Yani ya Rabbi sen şu gariban kuluna merhamet et. Merhamet et. Şimdi buradaki abdeke şimdi ne olmuştur? Allahümme münadadır arkadaşlar. İrham ya hasfedilmiş. Ya Allah'udur yani. İrham fiilü emirdir. Faali içinde müstetirdir. Entedir. Abde onun mef'uludur. Kaf mudaf ileysidir. El miskine de abdenin sıfatıdır. Abdenin sıfatı. Dolayısıyla abde mevsuf, el miskine sıfat. İşte burada miskin lafzı ne için getiriliyor? Buradaki acımak için. Ya Rabbi sen bu gariban kuluna, yani o garibanlığı, o fakirliği ifade ediyor ki acındırmayı üzerine çekmek için. Ya da mücerret bazen şey için gelebiliyor. Tekit için gelebiliyor. Mesela ne diyorsun? Tilke aşaratun kamiletun. Bu 10 tanedir. Tam 10 tanedir diyorsun. Bak tilke aşaratun kamile. 10 dediğin zaman onu ne yapıyor? Tekit ediyor. Dolayısıyla zaten 10 da 10'dur ama tam 10 diyorsun. Oldu mu? Tekit etmiştir onu. Dolayısıyla bu da onun sıfatıdır. Burası oldu. Tabii şöyle bir durum var. Bunun dışında sıfat bazı şeyler için de gelebiliyordu. Nerede? Bak neymiş? Ve kâle ba'dum ve kad yekûnü na'tu li't-ta'mim. Bazen sıfat umum için gelebilir. Mesela yahşurullahu ibadehu, Allah kullarını haşreder. El evveline vel ahirin. Baştakilerini ve sonlarındakini. Yani tümünü. Bak burada umum için getirilmiş. Ya da tafsil için geçilir. Mesela merartu bi raculeyni arabiyyin ve acemin. İki adamın yanından geçmiş. Arap ve gayri Arap olan bir kimse. Yabancı. Bak burada sıfat tafsil için getirilmiş. İbham için de getirilebilir. Mesela yani onu belli bir sayıya delalet etmemesi. Ki mesela tasaddak bi sadakatin kaliletin ya da tasaddaka bi sadakatin kaliletin de diyebilirsiniz. Bak kaliletin ev kesiretin diyoruz. İbham için vardır. Ya da Muhatabı i'lam etmek için ya da tefsir için kısaca gelebiliyor. Ama şöyle bir şey deniliyor. Diyor ki وَعْلَمْ اَنَّ الْأَصْلَ فِي النَّعْتِ sıfatta asıl olan en yekûne lil idahi ev taksisi. Sadece taksis ve idah için olmasıdır. Ve kevnihi li gayrihima ve kevnehu li gayrihima sıfatın bu tavdih ve taksis dışında başka bir şey için olması innema huve bi tariqil ardi mecazen, yani mecaz yoluyla sunmadır. Yani istimali şeyi fi gayri mevdi'a lehu. Mesela bir şeyi vad'a edildiği şeyin dışında istimal etme yoluyla, ki biz buna mecaz diyoruz. Mecaz yoluyla kullanılabilir. Mesela ala ennehu kad yekunu muvaddihan ve muhassisen. Mesela bir sıfat hem taksis eder hem ya da başka bir zamanda tavdih eder, onu açıklar. Bununla beraber ya içinde medh vardır, ya zem vardır, ya terahhum vardır, ya ta'mim vardır, ya tefsir vardır. Anladınız mı? Yani taksis ve tavdih hepsinde var. Sonra da mecaz yoluyla sen demişsin ki bunda acımak için, bunda tekit için, bunda zem etmek için, bunda medh etmek için vardır deniliyor. Oldu mu? Şimdi burayı geçtik. Diyecek ki şimdi mesela sıfatımız, mevsufumuz pardon, sıfat olmadan da biliniyorsa, mesela Allah lafzındaki Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman buradaki Allah lafzı mesela ne olmuşsa men'utu ma'lumen ma'lum olsa bidunin na'ti sıfat olmaksızın o zaman caze fin na'ti na'te yani sıfatta ne caizdir? El itba'u itba yapman, yani sıfatı mevsufuna tabi ettirmen. Yani o hangi i'rabı alıyorsa ona da bu i'rabı vermen. Ki mesela ne diyor? Elhamdülillahi elhamidi demen bu itba'tır. Çünkü lillahi mecrurdur değil mi? Lafzen mecrur lam var üzerinde. Elhamidi demişsin, mecrur olmuştur. Dolayısıyla burada itba yapabilirsin. Bir de vel kat'u kesebilirsin. Kat' demek yani sıfatı mevsufundan ayırma. Artık bu sefer sıfat mevsuf olmuyor. Başka bir şey oluyor arkadaşlar terkipte. Yani ya mübteda haber olur ya da mahzuf bir fiile mef'ul olur o zaman. Bak ne diyor? Caze finnati sıfatta caizdir. Ne caizdir? El itba'u itba yapman caizdir. Vel kat'u kat'a yapman da caizdir. Peki kat'a nedir? Ve ma'nel kat'i, kat'in anlamı en yurfa'an na'tu sıfat merfu olunur. Ala ennehu o sıfat şöyle olmak üzerine haberu mübtedein mahzufun. O oradaki sıfat mahzuf bir mübtedanın haberi oluyor. Yani mesela elhamdülillahi elhamidu dediğimiz zaman merfu yaptığımız zaman burada ne olur? Huve takdir ederiz. O huve mübtedadır, mahzuftur. Elhamidu da onun haberidir. O zaman cümleyi sıfat yaparsınız. O zaman cümleyi sıfat yaparsınız.
Ya da ev yunsabe, burası yunsabe olacak arkadaşlar, yanlıştır burası. Ev yunsabe ya da mensup olunur, o kat'in manası şuranın üzerine atfı. En yurfa ev yunsabe. Ya merfu olunur ya da mensup olunur. Bi fi'lin mahzufin, mahzuf bir fiille mensup olunuyor. Nahvu elhamdülillahi, o zaman elhamide dersiniz. O zaman ne olur? Yani emdehu. Allah'a hamdolsun ki ben övüyorum kimi? O elhamide. O hamid lafzını ya da a'ni takdir edersiniz. Oldu mu? Şimdi burada demek ki 3 tane takdir var. Eğer mecrur okursanız yani mevsufumuz mecrur ise 3 tane i'rab caizdir. Birincisi itba yapıp yani sıfatı mevsufuna tabi ettirmek. Bunu da sıfat yapmak. El-hamidi şeklinde okumak. Eğer merfu okursanız buradaki el-hamidu lafzı mahzuf bir mübtedaya haber olur. Bu huve mübtedadır, mahallen merfudur. El-hamidu lafzen merfudur, haberi huvedir. Bunun cümlesini bu sefer sıfat yaparsınız lillahiye. Eğer mensup olarak okursanız o zaman da ne yaparsınız? Em dahu takdir edersiniz. Tabi bu makama göre tabi. O mahzuf bir fiile mansuptur diyoruz ya. O fiil de artık makam ne istiyorsa. Mesela şeytandan bahsediyorsa ne gibi? Euzu billahi mineşşeytani erracime diyebilirsin. O zaman ezummu, zemmediyorum takdir edersiniz. Tamam.
في القلب.
Evet, burayı anladık. Elhamdülillahi elhamide. Tamam mı? Tabi şöyle bir durum var. Şuraya geçmeden önce şu haşiyeyi de okuyalım. Şimdi diyoruz ya mevsufumuz sıfat olmaksızın da bilinirse. Yani nasıl sıfat olmak, kim bilirse bunu. Buradaki bilen kişi kim? Şöyle bak diyor ey lissami'i. O duyan kimse mevsufumuzu sıfat olmaksızın da biliyor. Biduni nati. Ya gerçekten biliyor. Mesela Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah lafzı mevsuftur. Onu gerçekten bilir. Ya da kendi iddiasına göre. Tamam mı? Kendi iddiasına göre. Mesela bi en nuzzilel meçhulu menziletel ma'lumi. Mesela oradaki bilinmeyen şey bilinen mesabesine konulursa. Mesela şöyle diyorsun. Kemerartu bi Zeydin et-taciri mesela diyorsun. Şöyle dediğin zaman İza iddiayte taayyüne Zeydin biduni sıfatı. Mesela oradaki Zeyd'i tacir sıfatı olmaksızın da tanıyorsanız o zaman buradaki Zeyd'i de taciri de kat'a yapabilirsiniz. Yani şöyle merartu bi Zeydin et taciri, merartu bi Zeydin et taciri o zaman huve olur. Merartu bi Zeydin yani emurru bihi ya da a'ni et taciret şeklinde de yapabilirsiniz. Tamam. Bak zaten söylüyor.
Eğer peki bilinmezse ne olacak? Fe in kânel men'utu, o mevsufumuz bilinmezse, yani gayre ma'lumin, o pardon malum olmazsa biduni na'ti, sıfat olmaksızın, yani bilinmiyorsa sıfatı getirilmeksizin, lem yecuz el kat'u, oradaki kata caiz olmaz. Neden? Li'ennel mevsufe men'ute, oradaki mevsuf hine izin, yani sıfat olmaksızın muhtacun ile na'ti, sıfatı ihtiyacı vardır. Neden? Li tebyinihi, ya onu beyan etmek için ya da ve temyizihi lehu, onu ayırmak için. Ve la kat'a ma'al haceti, yani ihtiyaç olduğu müddetçe, ihtiyaç olmasıyla beraber kata yapılamaz. Tamam mı? <clears throat> Burayı anladık. Ve ecaze miydi? Ecaze fihi, Sibeveyhi ne yapmıştır? Caiz kılmıştır. Fihi, bu yerlerde el cerre alel itba'i, mesela cerreyi itba üzerine yapmayı, az önce söylediğimiz el hamidi, ve raf'a bi takdiri huve, raf'ayı da caiz kılmış huve takdiri, yani elhamdülillahi huvel hamidu, ve nasba bi takdiri emdahu, nasbayı da emdahu takdiriyle yapıyoruz. Tabi emdahu da bak ne diyor? Fiilin mahzufin münasibin lil makamiha. Makama münasip bir fiil yapıyorsun. Mesela tavdihte uridu. Taksis yaptığın zaman ahusu. Medh yaptığın zaman emdahu. Zem yaptığın zaman ezumu. Tarahhumda acımakta erhamu. Dolayısıyla bu yüzden musannif emdahu'yu takdir etmiş. Yoksa bunun dışında mesela makam başka bir şey isteseydi başka bir şey de takdir edilebilirdi. Burayı anladık. Şimdi sıfatımız, yani mevsufumuz bir tane, lakin sıfatımız birden daha çok. Tamam. Bak ne diyor? Ve izâ tekerreretin nu'utu, o sıfatlar tekrar edilse, birden çok olursa yani, li vahidin, li mevsufin vahidin, bir mevsuf için sıfatlar birden fazlaysa artık ona tafsil var. Fe in kânel men'utu, oradaki mevsuf, mesela Bismillahi dediğimizde Er-Rahmani Er-Rahimi, Er-Rahman Rahim de sıfattır. Oradaki Allah lafzı mesela. Ne diyor? Ma'lumen, ma'lum olsa biduniha, o sıfat olmaksızın da caze, caizdir. İtba'va kulluha, hepsini tabi yapabilirsin. Yani şöyle Bismillahirrahmanirrahimi, her ikisini cerreyle. Ve kat'uha kulluha, hepsini de kat'a yapabilirsin. Yani Bismillahirrahmanirrahime, Bismillahirrahmanirrahimu şeklinde yapabilirsiniz. Oldu mu? Aynı şekilde ve itba'ul ba'di ve kat'ul ba'di. Tabi bazısını kat'a yapıp, bazısını itba yapıp, bazısını kat'ta yapabilirsin. Yani şöyle Bismillahirrahmanirrahimu ya da Bismillahirrahmanirrahime, Bismillahirrahmanirrahimu şeklinde de yapabilirsiniz. Tamam mı?
Ve kat'ul ba'di tabi bi şarti takdimil mutba'i. O tabi olunanlar yani i'rabta sıfat mevsufu ayırmadığınlar ayırdıklarından önce gelmesi lazımdır. Yani Bismillahirrahmanu errahimi diyemezsiniz. Bismillahirrahmani sonrasında errahimu diyebilirsiniz. Oldu mu? Bak ne diyor zaten. Bir de şöyle bir şey var kıymetli arkadaşlar. Bu mesela sıfat mevsuftan ayrıldığı zaman o cümleye mahallen i'rab olmuyor. Tamam, bak ne diyor? Vel cümletul maktu'atu la mahalle leha minel i'rabi. O kat'a yapılan cümleye mahallen i'rab yapılmaz. Çünkü müstenefe, istinafe beyanidir. Biliyorsunuz mahallen i'rab olmayan cümlelerden bir tanesi de istinafe beyani cümlesidir. Bunlara da mahallen i'rab yoktur. Tabi şöyle diyeceğiz. Yani dedik bir şart takdimil mutba'i, o mutba olanlar sıfatlardan, maktu sıfatlardan önce getirilecek. Oldu mu? Şimdi şöyle bir şey var. Ve innema uşturita takdimul mutba'i. Neden mesela orada tabi olan, yani sıfatı mevsuftan ayırmadığın sıfatlar önce getirilmesi lazımdır? Diyor ki li'ennel itba'a ba'del kat'i. Çünkü mesela sıfatı mevsuftan ayırdıktan sonra tabi etmek o sıfatı mevsufa la yecuzu, caiz değildir. Neden? Lima fihi minel fasli beynen na'ti vel men'uti. Sıfat ve mevsuf arasını ayırmak olur. Neyle? Bir cümletin ecnebiyetin. Ecnebi bir cümleyle. Yani sıfat mevsuf olmayan bir cümleyle ayırmış olursun. Bu birinci sebep. İkincisi ve lima fihi minel rucu'i ile şey'i ba'del insirafi anhu. Bir de bunda ne vardır? Minel rucu'i ile şey, bir şeye dönmek, ba'del insirafi anhu, ondan yüz çevirdikten sonra bir şeye dönmek olur ki bu da caiz değildir. Ya da ev lima fihi minel kusuri ba'del kemal. Ya da bunda ne vardır? Mesela bir şey tam olarak getirdikten sonra onu eksik yapmak vardır. Anladınız mı? Neden? Çünkü diyor li'ennel kata ebleğu fil ma'na. Çünkü sıfatı mevsufundan ayırmak manaca daha çok beliktir arkadaşlar. Daha çok mana ifade eder. وَلِذَا قَالَ غَيْرُ وَاحِدٍ. Bu yüzden birden fazla kişi demiştir ki kat'un nu'uti fi makamil medhi ve zemmi, sıfatları mevsufundan ayırmak ya övme ya da zem makamında, yerme makamında akva, daha güçlüdür min icraiha, o sıfatları icra etmek, yani onları itba etmek sıfat olaraktan. Zaten Farisi'de ne demiş? İzâ tekerreret sıfatun fi ma'radil medhi ve zemmi, sıfatlar medh ve zem beyanında tekrar edildikleri zaman fel ahsen, güzel olan en yuhalife fi i'rabiha. O sıfatların mevsufuna muhalif olmasıdır. Yani sıfatlıktan çıkarılıp artık merfu ya da mensup yapılmalarıdır. Neden? Çünkü li'ennel makame yaktadil itnab. Çünkü makam itnabı istiyor. İtnab ne demek? Yani bir şeyi uzatmak, zikretmek, daha çok uzatmak.
Oldu mu? Feyza hulife fil i'rabi, i'rabta muhalefet edildiği zaman, yani sıfatı mevsuftan ayırdığın zaman kânel maksudu ekmele. Oradaki maksud daha kamil olur. Çünkü li'ennel maani indel ihtilafi, çünkü manalar ihtilaf anında, yani i'rabın çeşitli, i'rabın değişmesi anında ne olur? Tetenevve'u, çeşitlenir ve tetefennenu, birden fazla dala ayrılır. Yani daha çok mana ifade eder. Ve indel ittihad, onlar bir olduğu zaman, manalar bir olduğu zaman tekunu nev'an vahiden, bir nev olur. Oldu mu? Burayı anladık. Şimdi Bismillahi Errahmani Errahimi'yi anladık. Ne oldu? Örnek olarak şuradan verelim. Mesela az önceki örneği de verelim. Bismillahirrahmanirrahim'i. Burada diyor ne yaptık? Eğer dedik sıfatlarımız bir mevsuf için gelirlerse ve bu mevsuf şayet diyor sıfatlar olmaksızın da biliniyorsa sen bunların ikisini de tabi yapabilirsin bu Allah lafzına. Aynı şekilde diyor onlardan bir kısmını itba, bir kısmını da kat'a yapabilirsin. O zaman ama diyor tabi tabi ettiklerin önce getirilmesi şartıyla. Yani Bismillahirrahmanirrahim artık bu rahimu da hem kat'a yapabilirsin. Er-Rahimu, Er-Rahime, Er-Rahime şeklinde yapabilirsiniz. Tabi kat'a yaptığın zaman burada Er-Rahim mensup ve merfu okunur. Evet. Burayı anladık. Ve in lem yu'raf, eğer o bilinmezse o mevsuf illa bi mecmu'iha, yani illa bi cemi'iha, ancak o sıfatların tümüyle bilinirse, yani nasıl tümüyle bilinirse bi en ihtacı o men'ut ihtiyaç duyarsa neye? İleyha, o sıfatlara, o zaman vecebe itba'uha kulluha, bu sıfatların hepsinin mevsufuna itba edilmesi, yani sıfatın mevsuftan ayrılmaması vaciptir. Oldu mu? Yani mesela diyelim ki ca'e Zeydun alimun şairun katibun. Tamam. Bak şimdi ben burada ca'e Zeydun dediğim zaman Zeyd'i tanımıyorsun. Alimun dediğin zaman katibun, şairun, bunların hepsini ayıramazsınız arkadaşlar. Tamam. Ve in teayyene bi ba'diha, diyelim sıfatımız var. Bu sefer o sıfatlardan bazısıyla biliniyor ama bazısıyla bilinmiyor. Ama ne diyor? Ve in teayyene, eğer bilinirse bi ba'diha, o mevsufumuz bi ba'diha, o sıfatlardan biz bazısıyla muayyen olursa caze, caiz olur. Fîmâ adâ zâlikel ba'di, o bilinenlerin bu ba'dların dışında el evcuhu selasetu, üç vecih caiz olur. Yani şöyle yaparsınız. Mesela diyelim ki Zeyd'in alim olduğu biliniyor. Zeyd'in alim olduğu biliniyor.
Ama şair olduğu bilinmiyor. Dolayısıyla sen ne diyeceksin? Caeni Zeydun şairun. Şimdi alimun dediğin zaman onu alimen, alimun okuyabilirsiniz. Yine aynı şekilde alimin şeklinde de okuyabilirsiniz. İşte evcüh-i selase budur. Yani evcüh-i selase de şu üç vecih diyor. Bak ne diyor? Ve in taayyene bi ba'diha, yani bazısıyla muayyen olursa, ey bi en istagna an ba'diha dune ba'din. Bazısına ihtiyaç duyup bazısına ihtiyaç duymuyorsa, caza fi ma ada zalikel ba'd, o bazısının dışındakilerde caiz olur. O bazısı ki ellezî taayyene bihil men'ut, yani mevsufun kendisiyle muayyen olduğundakilerin dışındakilerde ne olur? Bilinir. El evcuhu selasetu, üç vecih. Yani el itba'u, birinci vecih itba yapmak. Oldu mu? İkincisi vel kat'u, kat' yapmak, yani iler raf'i ve nasbi. Tamam. Ya raf'a ya da nasbeye kat' yapmak. Üçüncü vecihte bazısını kat' edip bazısını da itba yapman. Tabi itba olanları önce getirmek şartıyla. Oldu mu? 75. derste inşallah Babul Atfi. Yaklaşık arkadaşlar 10-12 ders kaldı Allah'ın izniyle. Bu kitap da bitiyor. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, hatta gerekirse elinizden videoların altına yorum yapmayı da inşallah esirgemeyin. Allah sizden razı olsun.